Şimdi duada kalmışken peki bir duanın kabul olması için biz nelere dikkat etmemiz lazım? <clears throat>
Efendim, duanın kabul olması için bugünlerde Müslümanlarda bir hastalık var. Onları duayı şu Alaaddin'in lambası gibi zannediyor. Sihirli lambası var ya Alaaddin'in, onun gibi zannediyorlar ki o bir yere sürtünecek, bir cin karşımıza çıkacak ve diyecek ki efendim buyur efendim ne yapalım?
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Emret. Tam öyle Müslüman maalesef zannediyor.
Evet.
Halbuki dua da tam tersidir. Efendi Allah'tır. Benim Allah'ımın karşısına çıkıp de arz etmem lazım. Allah sen ne istiyorsun? Söyle ben yapayım.
Evet.
Çünkü kul benim. Efendimiz sensin. Ama Müslüman buna razı değil. Maalesef öyle.
Maalesef.
Şimdi Vadlen Mesih Aleyhisselam bir söylediği bir söz var. Diyor ki benim duam kabul edilince ben çok sevinirim.
Hı hı.
Ama reddedilince çok çok fazlasıyla sevinirim. Niye? İlginç değil mi? Dua reddedilince seviniyor.
Evet.
Niye? Diyor ki duam kabul olunca adam benim de içinde istek var. İnsan seviniyor. Ama reddedilince çok seviniyor. Çünkü o zaman yarımın, Rabbimin isteğine %100 boyun eğmek zorundayım. Ama ben sadece benim Rabbim böyle istiyor. Bugün çok sevin diyor ki şimdi sadece Rabbimin istediği olacak.
Hı hı. Hı hı.
Bundan ne anlıyoruz ki mümin dua ederken Rabbimin isteği ortaya çıksın ki ben ona göre planımı, projemi yapayım diye dua eder.
Evet. Evet.
Tamam, benim niye kabul olmadı diretmek için bunu yapmaz. Şimdi birincisi bunun anladık ki dua konusunda bizim kabul etmede Allah bizim efendimizdir. Dua bir Alaaddin lambası değildir.
Hı hı.
Ve biz kuluz, köle olan biziz, bizim karşımıza çık, Allah'ın karşısına çıkıp Rabbim ne diyor istersen söyle yapalım demesi lazım. Nitekim Allah Teala duanın kabulü felsefesinden bahsederken diyor ki ucibu davete da izadani. Bana dua eden duasını ben kabul ederim.
Hı hı.
Ama şartlar var. Fal yastecibuli. O benim dediklerimi de dinlesin, uygulasın diyor.
Hı hı.
Vel yuminu, bana güvensin. Tam şey Alaaddin'in lambası gibi yapmasın, cin, yani cin beklemesin. Benim dediğimi yapsın, ben duasını kabul ederim diyor.
Evet.
Sonra bazı insanlar var diyor ki onlara konuştuğum zaman ben veli evliya olacak değilim diyor. Yani başkaları evliya olsun, evliyalık rolünü başkaları oynasın, başkaları bizim için dua etsin ama ben evliya olacak değilim. Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer bir insan böyle görüşteyse o kafir olarak ölecektir diyor. Niye? Çünkü böyle bir insanın hedefi yok. Hedef olmayınca da ilerleme yok.
Hı hı.
Hedefin olacak ki ilerleyeceksin.
Evet.
Onun için diyecek ki ben evliya olacağım.
Değil mi? Yavaş yavaş da o zaman o hedefe doğru ilerleyeceksin. Bunun için de o zaman dua da edeceksin, değil mi? O zaman duaya sarılacaksın. Şimdi dua için önemli bir konu sabırlı olmaktır.
Evet.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki "Vasta'inu bis sabre ve sala." Allah Teala'dan yardım dile sabır ile. Ve sala ve dua ile. Tamam, bu sadece bu ne demektir ki dua sabır gerektiriyor.
Evet.
Ve sabır da duayı gerektiriyor. Ama sabır ettikçe insan duaya yönelir. Dua yöneldikçe sabre yönelir. Mesih Aleyhisselam diyor ki eğer bir dua çarçabuk kabul ediliyorsa orada insan manevi bir tecrübe kazanmaz.
Hı hı.
Ama bir duanın kabulü zaman alırsa insan birçok manevi tecrübeden geçer ve bu onu Allah-u Teala'ya yaklaştırır. Bunu da bilmemiz lazım ve insanın hiçbir zaman dua ne kadar uzun sürse bile duanın kabulü insanın umudunu Allah'tan kesmemesi lazım.
Evet. Hı hı.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki la teyasu min ruhillah. Allah'ın rahmetinden umudunu kesme. Kafir yapar bunu.
Evet.
Mümin bunu yapmaz. Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki mümin dua ederken fal yazamil mas'ala dedi ki dua üzerinde böyle azimle dursun.
Selam.
Bir gün, iki gün, üç gün dua yok, duam kabul olmadı, kaçarsa dua kabul olmaz.
Hı hı. Hı
Mesih Aleyhisselam bunu böyle ne diyeyim açıklıyor. Diyor ki diyelim ki bir toprakta işte diyelim 5 metre sonra veya 4-6 metre sonra su var.
hı. Hı.
Birileri su kazıyor, kazıyor, 5 metre gelince ya çıkmadı, yoruldum. Kaçarsa o 4 metrelik böyle veya ne kadar onun bütün çabası boşa gider.
Evet.
Halbuki 1 metre veya 2 metre daha kazsaydı orada su vardı.
Hı hı.
Dua da böyledir.
Hı hı. Evet, evet.
Ama ede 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 Mesih Aleyhisselam çok güzel bir örnek de bu. <coughs> Diyor ki iki türlü dilenci var diyor. Birisi gelir ya Enes Bey Allah adına bana bir yardım et.
Hı hı.
Vermezse o başkasına gider.
Hı hı.
Ama birileri var ki o bu kadarıyla yetinmiyor. O ısrar ediyor. Alıncaya kadar duruyor orada. Hatta bir kuruş dahi olsa kapmak kendisini bir vazife görüyor. Mutlaka kapıp gideceğim yoksa gitmeyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Ama Mesih Aleyhisselam diyor ki o birinci tur dilenciye birçok kişi bir şey vermez. Ama ikinci tur dilenciye en utanmaz bile verir.
Evet.
Ya bu, yani birisi der ki ya tamam adam çok artık yalvardı. Birisi der ki ya tamam bundan kurtulayım. Birisi kadar verir.
Hı hı. Evet.
Ve diyor ki sen ikinci tur dilenci ol. Dua ederken. Kaçma diyor. Böyle kolaya kaçma. Israrla huzurunda der. Allah Teala da Kur'an'ın Resulullah'ın hadisi var diyor ki Ana inda zanne abdi bi. Beni kulum benim hakkımda nasıl düşünürse ben onun gibi davranırım. O dualı ne olacak? Hani 2 gün oldu, 3 ay oldu, duam kabul olmadı derse Allah'tan kabul olmadı.
Evet.
Mesih Aleyhisselam sık sık böyle bir evliyadan bahseder, der ki evliyanın birisi Bayağı o, ne diyeyim, makbul bir insan insanlar arasında. Muritlerin birisi bir kere bir zor bir duruma düşmüş. Demiş ki ya gidelim mürşidimize gidelim. O bize inşallah dua eder de onun duası neticesinde bizim işimiz olur. Gidiyor şimdi murid bey. Gece mürşidi kalkınca bu da teheccüde kalkıyor. Sonra mürşid dua ediyor, ona dua ses geliyormuş mürşide. Yok, ben senin duanı kabul etmiyorum. Şimdi bu bir gün bu adam dinledi müridi. Dedi ki Allah Allah, Allah biz böyle iyi bir adam, biz bunu evliya olduğunu zannederdik. Biz geliyoruz, bunu, bu duası kabul olur ama buna ses geliyor, duanı kabul etmiyorum.
Hı hı.
Her neyse <clears throat> ikinci gün tekrar evliya da ayağa kalkıyor, teheccüde kalkıyor, müridi de kalkıyor. Tekrar aynı ses geliyor ona. Üçüncü günde bu olay cereyan ediyor. O dayanamıyor bu müridi. Diyor ki efendim niye ısrar ediyorsun duaya? Ben 3 gün yani hep üst üste bunu dinledim, sana gelen sesi. Duydum bunu. Sen niye ısrar? Allah diyor kabul etmiyorum, tamam bırak vazgeç. O dedi ki yavrum sen 3 günde sıkıldın. Usandın. Ben 30 seneden beri bu sesi işitiyorum ama duadan vazgeçmiyorum.
Hı hı.
Çünkü kabul edip etmemek onun vazifesi, <clears throat> yalvarmak benim vazifem. Ben kendi vazifemi yapmaktan sorumluyum.
Evet.
Kabul edip etmemekten o sorumludur, ben değilim. Şimdi Evliya böyle deyince ona ses gelmiş. 30 seneden beri ettiğin bütün dualar bugün kabul ediyorum. Ettim. Şimdi bundan sonuç çıkararak ikinci halifedir diyor ki eğer dua ederken duada ısrarcı olun. Ama üç sebep eğer var, üç şey var. Eğer siz bununla karşı karşıya kalırsanız o zaman dua etmeyin. O konuyla ilgili.
Hı hı.
O konuyla ilgili. Mesela eğer sizi Allahu bir ses geldi, ilham oldu, bir şey ki dua bu konuda dua etme. Kabul etmiyorum değil. Diyor ki etmiyor demek ki şu an kabul etmiyorum.
Hı hı.
Belki ileride kabul edecek.
Evet.
Böyle bir ses geliyorsa kabul etmiyorum, dua et, devam et. Ama bu konuda dua etme dediği ses gelirse tamam o zaman vazgeç.
Hı hı.
İkincisi diyor eğer olur insan bir konuda dua etmeye başlar ama onun aslında şeriate aykırı olduğunu bilmiyor olabilir. Sonra öğreniyor ki o dua neticesinde bu olayı benim istediğim şey şeriate aykırıdır.
Hı hı.
O zaman da diyor o duadan vazgeçsin. Veya diyor dua ettiği konusuyla ilgili kalbinde bir nefret meydana geldiyse o zaman da duada vazgeçsin. Çünkü demek ki dua başka bir şekilde kabul oldu.
Hı hı.
Nefret ortaya çıktığı için hayırlı değildir.
Hı hı.
Başka bir şey söyleyeyim. Bu dedik ya dua için sabır gerekiyor. Bazen dua kabul oluyor ama onun tezahürü, onun neticesi çok sonra çıkıyor. Mesela onun bir örneği var. Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam Ey Allah benim neslimden o peygamber yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gönder diye dua ediyor. Duası kabul oldu. O vakitte kabul oldu. Ama bu ne zaman ortaya çıktı? 2500 sene sonra.
Evet.
Onun için bizim duaya etmemiz lazım, duaya vazgeçmemiz lazım. Bugün değilse yarın bizim duamızın bir neticesi ortaya çıkacaktır. Vaktimiz azdır. Dualar, hangi dualar mesela nasıl kabul edilir?
Evet, buyurun hocam.
Önceden Mesih Aleyhisselam diyor ki önceden kabul edilmiş dualarda eğer o kelimelerle dua ederseniz duanız kabul olur.
Hı hı.
Mesela peygamberlerin duaları var. Kur'an-ı Kerim'de geçen dualar.
Evet.
Tam o kelime, o vaziyet <clears throat> içine sanki ben yaşıyormuşum gibi. Mesela Yunus Aleyhisselam'ın bir duası var. Balığın karnına düştü ya.
Hı hı.
La ilahe illa anta subhanake inni kuntu minez zalimin. İkinci Halife Hazretleri diyor ki eğer bir insan sıkışmışsa, zor durumdaysa ve kendini diyelim bir çarşafa sarıp aynı durum üzerine böyle sen yaşıyormuş gibi kendini yapıyorsa suni olarak sanki balığın karnındaymış gibi ve bu kelimelerle o dua ediyorsa Allah-u Teala onu zorluktan çıkarır.
Evet.
Ama bunu yapmak için insanın onun manasını bilmesi lazım. Bugün Müslümanlar bırak falanca ayet ne manaya geliyor ve dua ne manaya geliyor, onu öğreneceği yerde yok başkası okusun, bir uflesin efendim, hiç öyle bir şevk yok ki ben de öğreneyim.
Evet, evet.
Herkes yani istisnalar hariç, ben genelinden bahsediyorum. Diyorlar ki biz bir şey yapmayalım efendim, kendiliğinden her şey olsun, maneviyatta da ilerleyelim, dualarımız da kabul olsun. Böyle olmaz, mümkün değildir. Bu Allahu Teala'nın öğrettiği dualar var ya, mesela Fatiha suresi çok güzel bir duadır.
Evet.
Ama bunu bilerek, bilinçli olarak insan, ben demin dedim, doktora gidiyorsun, bu dua geçerlidir. Allah en iyi doktorla karşılaşıyor. Öğrenci için geçerlidir. Başka bir sıkıntı olan için geçerlidir. Çünkü dua genel bir duadır. Ve bu şeye benziyor. Bir insan eğer nasıl dua edeceğini bilmiyorsa, bazen bakıyoruz ki bir devlete bir başvuruda bulunuyoruz. Her insan dilekçenin nasıl yazılacağını bilmez.
Aynen.
Ne var onun için? Bazı devlet memurlar var. Onlar senin tarafından bir dilekçe yazar.
Hı hı.
Veya bir form var. Halbuki devlet yazmış kendisi. Efendim şunu şunu yapılmasını rica ederim. Sen sadece aşağıya imza atıyorsun. Sanki kendin dilekçe vermişsin gibisin.
Hı hı.
Fatiha suresinde bu tür bir dilekçedir.
Evet.
Allah bizi acımış, öğretmiş, demiş ki hiç değilse buna bir başvur. Tamam efendim. Bugünlük bu kadar ki vaktimiz kalmadı.
Evet hocam, çok sağ olun. Bizleri aydınlattığınız için Allah razı olsun sizden hocam.
Sizden razı olsun.